Merhaba arkadaşlar. 3 danamızın yemlemesini yaptık. Tek öğün yemleme yapıyoruz. Hayvan başı 4'er kilo mısır flake. Hayvan başı yine 2'şer kilo 21 protein besi yemi veriyoruz. Bir tarafta da saman. Tek öğün verdiğimizde yarın akşama kadar anca bitiriyorlar. Akşamdan akşama bakıyoruz. Önlerinde suluğu var. Şimdi onlar yemini yesin, biz de izleyelim. Sizler de duyuyorsunuzdur kütür kütür yeme sesini. Severek yiyorlar hayvanlar. Gelişimleri de gayet güzel. Şu an dana sayımız az ama ileriki günlerde çoğaltacağız inşallah. Ben bunu ek iş olarak yapıyorum ayrıyetten. Akşamları gelip böyle keyifle onları yemleyip onları izlemeyi seviyorum. Bu da bir terapi gibi. Tabi bu arada hayvancılığa yeni başlamadık. Daha önce yani çocukluğumuzdan beri var. Dedem bile tecirdi. Zamanla biz başladık. Daha önce süt ineklerim vardı. İki kişi bir arada yürütemedik. Sütçülükte biliyorsunuz. Sürekli başında olmamız gerekiyor. Hastalığı oluyor, doğum oluyor. Vesaire şeyler. Ama dana bakımı kolay. Ek iş gibi oluyor. Kameramız da var. Sürekli kameradan da izleyebiliyorum istediğim zaman. Daha önceki zamanlarda da yine dana besledim. Yeri geldi günlük 2 kilo ortalaması. Besi başından besi sonuna kadar. Kimi zaman 1.75 kiloları aldırdık. Geldiklerinde bu hayvanlar bayağı cılızdı zaten. Önemli olan bakım, boğaz, beslenme şekli. Hayvanın boğazından kısmadığın sürece hayvan güzelleşiyor. Bunlar aldığımızda yaylımdan gelmişmiş. Daha yem yemeyi bilmiyorlardı zaten. Şu an gayet çok güzel yemeleri, içmeleri. Zaten şöyle de görüyorsunuzdur. Bunlar aşı tohumlanması danalarıymış. Aldığımız kişiler öyle söylemişti. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Saygılar.